Evet arkadaşlar. Geldik bakalım. Deniz güzele benziyor. Denizde dalga var. Bakalım. Bakalım. Denizde dalga var. Buralar güzel ya. Buralar güzel. Kayalar da var. Dalgalar da var. Bakalım. Levrek olabilir bu. Buradan levrek alabiliriz. Levrek atma ihtimalimiz çok yüksek. Bilemedim. Bunu taksam bilemedim şu an. Abi çok güzel deniz. Burada nasıl levrek olmuyor ben anlamıyorum yani şu an.
Enteresan. Zaten plan yapıyor falan. Levrek gelsin lan burada ya. Bir tane levrek gelsin şurada ya. O kadar güzel olur ki bir levrek yakalasam şurada. Hadi bir levrek, hadi bir levrek. Hadi bir levrek. İlginç bir şekilde hiç balık vurmuyor. Burada bir şey vurmuyor ama bence kaya. Birçok şey. Sığ. Ah, aldık arkadaşlar. Aldık bakalım bir şey. Kaçtı mı? Yok. Kaçmadı, geliyor. Sargoz yakaladık bakalım. Güzel bir şey ama. Güzel bir sargoza benziyor bu. Aldık bakalım. Aldık. Oo, güzel bir sargozmuş arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir sargoz aldık. Boyutu gayet güzel. Boyu gayet güzel. İdeal boy. Bunu göstereyim. Devam edelim. Devam edelim. Açıktan aldı şuralarda. Buralarda biraz atalım ya. Buralar güzel karışıyor. İki tane daha alırsak iyi olur.
Aha vurdu, alamadık arkadaşlar. Güzel vurdu. Oo, aldık arkadaşlar. Oo, bayağı güzel bir şey aldık arkadaşlar. Bayağı güzel bir şey aldık. Vallahi bu çupra olabilir. Levrek olabilir. Bayağı güzel çırpınıyor. Çok da ya da güzel bir sargoz geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir sargoz geliyor. Bayağı güzel bir sargoz geliyor. Bayağı güzel bir sargoz geliyor arkadaşlar. Şimdi üzerine bakın. Hop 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 hop, çok iyi. Bakın arkadaşlar çok iyi bir sargoz aldık. Boyutu çok iyi. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle güzel bir sargoz aldım. Kapalı kalmış kamera maalesef. Şöyle göstereyim. Bir önceki sargozdan arkasından attım aldım. Devam edelim. Bayağı bunun boyu daha güzel. Evet arkadaşlar. Kamera kapalı kalmış ya. Çekemedim. Çok güzel çekti çünkü bu. Çok daha iyiydi arkadaşlar. Diğerine göre. Bu olarak çok daha iyi. Ne oldu? Bir şey oldu. Heh. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Bakın dalga köpük. Birazcık bulanık attığım yerlerde. Hayvan alıyor. Vuruyor. Şu an vuruyor. O alamadık. Vuruyor. Yavaş yavaş çekiyorum. Çok yavaş çekiyorum. Aldık mı? Aldık arkadaşlar. Aldık. Aldık. Yakında aldık bu sefer. Bu sefer yakında aldık. Sırtından almışız gibi geliyor. Hop kaldıralım. Evet, sırtından almışız arkadaşlar. Bir sargoz daha aldık arkadaşlar. Sırtından almışız. Bunun da boy fena değil. Ama ben bunu salacağım. Bu biraz daha büyüyebilir. Diğerlerinden biraz küçük. Bu salalım.
Şöyle göstereyim bakın. Bunu salalım. Git bakalım. Yakında yapıştı.